Peki sonra böyle aralarda denk geldik. Hep hayatımızın bir yerlere anne olduk, denk geldik. Sonra seni Bebek'te hatırlıyorum bir aromaterapi uzmanı olarak.
Doğru.
Nasıl oldu? Oyunculuktan oraya nasıl geçtik?
O oyunculuğun içinde de bırakmadım, ara vermiştim.
Aslında oyunculuğu da bırakmadın da. Nasıl oldu? Evet.
Hatırlıyorsun, konuşuyorduk seninle de zaten.
Aynen.
Ya şöyle, hep yolun bir arayışta, kendini ifade etmenin yollarını arıyorum ama <clears throat> bir yandan da sorgulayan biriyim, çok sorgulayan biriyim. Böyle bilgiyi seviyorum. Hayatımda böyle inişler çıkışlar olmaya başladı. Babamın çok ölümcül bir hastalıktan kaybettim. O yüzden sağlık sistemini sorgulamaya başladım. Kendim çok sağlığıma dikkat etmeye başladım. Bu da sana dediğim 20'li yaşlarda, hani 25 yaşında babamı kaybettikten sonra 27-28 yaşında ben beslenmenin önemini idrak ettim, bir sürü şey idrak ettim ve yolum böyle ilginç bir şekilde yoga ile kesişti, nefesle kesişti. Çünkü o zamanlar biraz böyle arayıştaydım ve çok da mutsuzdum. Kendimi iyi hissetmiyordum, acı çekiyordum aslında. O yüzden kapı kapı dolaşıp ya bana beni gösterin, bir de bu acı var, alın bu acıyı üstünden diyen bir genç Ayşe vardı.
Bunu bir anlatır mısın? Burayı anlayamadım. Babam vefat ettikten sonra kapı kapı dolaşıp ben kimim, benim bu acımı alın dediğin hal. Orayı ben...
Çok fazla şeyleri sorgulamaya başladım. İşte çok popüler bir dizide oynamıştım ama ben oraya çok ait değildim. O insanlara, o dünyaya mesela işte senin dediğin gibi çok önemli ödüller kazanıyordum. Ama böyle makyajımı, kıyafetimi giyiyordum, sonra eve dönüyordum. Hani hiç öyle bir şeyin, düzenin insanı olmadım diyeyim yani gerçekten. O zaman belki genç olduğum için, o idrakta olmadığım için. O insanlar beni biraz hırpaladılar. O sektör, o az çok <laughs> sen de tahmin edebiliyorsun.
Evet.
Böyle alışkın olmadım, naif de bir karaktersen ve biraz da böyle insanları çok sevip böyle inanıyorsan, böyle saftirik bir şeysen biraz şey oluyor. Bu ve babamın da kaybetmem ve babamın kaybından sonra yaşadıklarım da beni biraz böyle hem acı içerisinde uyandırdı ama bir yandan da dedim burun içerisinde başka bir şey olması lazım. Ben kendimi aramaya yola çıktım aslında Ceyda'cığım.
Tamam.
Yani evimi kapattım bir sırt çantasıyla gerçekten öyle bir hayat sürdüm.
Evet.
Bana iyi geldi sonra çünkü sonra kendimle tanışmaya başladım. Yavaş yavaş acı zannettiğim şeylerle yüzleşmeye başladım. Kendim geliştikçe, kendim fark ettikçe anlam yüklediğim şeylerin farklı anlamlar olduğunu, hakikati anlamaya başladım. O bana iyi geldi. Paralelinde ama hep yani bu kanalda da televizyondaydım, kamera önündeydim, çalıştım, üretmeye devam ettim ama hep bir ondan sonra bir sorgulama başlamıştı bende. Yaşam amacım ne benim? Yani burası güzel ama tam burayla örtüşmüyorum. Burayla hizalı hissetmiyorum kendimi. Bu camiayla, oyunculukla ya da sunuculukla. Hep böyle bir kaçma isteği, hep kapatma isteği var. Sonra yolum tesadüfen yani gerçekten doğal terapilerle karşılaştı ve ben beni iyi hissettiren şeyin aslında başkalarına hizmet etmek olduğunu fark ettim. Oyunculukla da bunu yapıyordum. Ama başka bir şeyle yapabilirim dedim ve senin de geldiğin işte aromaterapi markam ortaya çıktı. Onun için çok uzun seneler çalıştım, 4-5 sene kadar Londra'ya gittim geldim. Orada uluslararası Diploma programında İngilizce, tamamen İngilizce 2,5 senelik bir programda klinik aromaterapist oldum. Ama bana çok iyi geldi. Yani oradan sonra ben kendim bireysel olarak böyle o kişisel, hani o dediğimiz işte girişimcilik ruhum canlandı ve içimdeki o bambaşka bir Ayşe ortaya çıktı.
Evet ve aromaterapiyle çok ciddi şifalandırmalar yaptın, çok ciddi eğitimler verdin.
Hı hı.
Sonra gözlemlediğim eğitim vermeyi de sevdin.
Çok.
Galiba orada buldun kendini. Sonra tabii ardı ardına İyilik Sende, değil mi?
Evet.
Kitabı geldi. Bereket Sende geldi. Ama tabii önce titreşimini yükselt, hayatın değişsin.
Aynen.
Bu kitaplar geldi. Aromaterapiden sonra neler oldu?
İlk başta ben sadece bir ürün odaklı bir marka çıkartıyordum. Sadece aromaterapi kozmetikleri markası vardı Bebek'te.
Hı hı.
Sonra aynı zamanda klinik aromaterapist dediğimiz şey ürün hazırlamıyor. İnsanlarla da işte anatomi, fizyonomi, ilaç, farmakoloji falan okuyorsunuz. Dolayısıyla benim bitirme tezim için de insanlara ücretsiz seans yapmam gerekiyordu. Bebek'teki o mağazanın arkasında benim küçük bir kabinim vardı, bir masaj yatağım vardı. Bilmiyorum sen gelmiştin diye hatırlıyorum.
Gelmiştim, gelmiştim tabii ki biliyorum.
Hatta seans da yapmıştık diye hatırlıyorum.
Evet.
Ben öylesine insanlara, dükkanıma gelenlere ya ben böyle öğrenciyim, bitirme tezim için işte ister misiniz derken öyle öyle bu insanlar 20 idi, 50 oldu, 100 oldu, 200 oldu. Çok ilginç bir şekilde. Benim bitirme tezim hoca da bile inanmadı böyle şey, bu kadar kişiye yapmış olamazsın diye. Sonra ben kızımın doğumuna kadar 2007'den 2011'e kadar 4 sene boyunca aralıksız aromaterapi seansı verdim.
Evet.
Ve orada şunu anladım, birebir sahada olduğunuzda hani o ilk çıkışım zaten hastalık neden, insanlar neden hasta olur? Babam neden hastalandı? Aslında insanlar sağlıklı olmalıydı. Neden insan muhteşem bir makine olarak sağlıklı doğarken hastalıklara maruz kalabilir? Sorgulayan biriydim. O yüzden tamamlayıcı ve bütünleyici tıpla ilgilenmeye başladım zaten. Ve ben orada insanlara birebir seanslarda onu anlamaya başladım. Yani çok ilginç insanlar. Önce babası geldi, sonra oğlunu getirdi. 7 yaşındaki çocuk geldi, 80 yaşındaki amca geldi. İşte ne bileyim kısırlık problemi olan kadın geldi. Bir sürü vakayla birebir şey yapmaya başladık. Tabii ki biz biliyorsun bir doktor değiliz, sadece tamamlayıcıyız.
Tabii ki.
Ancak orada da tamamlayıcı tıbbın en önemli şeylerinden bir tanesi bütünsel yaklaşmak. Yani kişinin sadece fiziksel semptom odaklı değil, aslında fiziksel yaşadığı sıkıntının arkasındaki zihinsel, duygusal hatta enerjisel sebepleri de araştıran bir ekolden geliyorum. O yüzden o bana iyi geldi. İnsanlara dokunmak gerçekten iyi geldi. Ve yaşam amacımla hizalı olduğumu fark ettim. Çünkü şifalandırabilmek dediğimiz şey aslında kişilere rehberlik etmek. Biz şifacı değiliz, rehberlik ederiz. Fark etmelerini sağlarız. Bak sen benimle konuşurken yüzünde belki burada bir makyaj lekesi olduğunu görmezsin. Ben sana ayna tutabilen biriyim aslında.
Tabii.
İşim bu. Sonrasında sen de biliyorsun işte Seneler ilerledikçe bu işin içerisine ben de kendimi geliştirmeye devam ettim. Durmadım. O da hoşuma gitti. İşte beslenmeyle ilgili, ondan sonra tamamlayıcı tıbbın diğer alanlarıyla ilgili eğitimler almaya devam ettim.
Evet.
Ve oradan da alan şuraya doğru gitti. Bu bilgileri bilip de paylaşmamak olmazdı. Dijital tarafta da sen de ben de hani erkenden aslında bir fikir lideri gibi de kullandığımız bu sosyal medya platformlarının gücünü bildiğimiz için dijital kanaldan bildiğimiz doğru bilgileri insanlarla paylaşarak onların çözümlerine yardımcı olabilmek aslında tek amacımız buydu.
Evet.
O yüzden de çok bilinen işte sosyal medya platformlarına ben kendimi online bir yaşam koçu gibi kurguladım. Bir internet sitesi açtım, sen de biliyorsun.
Evet.
Bilinen bir video sitesinde, platformunda yine dijital içerik üreticisiyim. Bunlardaki tek amacım zaten insanlara hani çözüm alabilecek bir şeyler sunabilmek, bilgi paylaşabilmek. Onun devamı olarak da işte birebir bildiğin offline ve online seminerler, kamplar düzenliyorum. Tüm Türkiye'de, özel bölgelerde geziler düzenliyorum.